Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosundan herkese merhaba.
Merhaba ama korkulu bir merhaba. <laughs> Zaten video içerisinde anlatıyoruz. Şu an sürekli arkaya bakmam lazım. Bir geri dur bakayım. Şu grubun başındaki en büyük olarak gördüğünüz dişi manda bayağı üstüme saldırmaya falan çalıştı.
Kocama bir şey yapacağım.
Bilmiyorum kayıtta çıktı mı? Ben etrafı çekiyordum. Şeydan Nur dedi ki kaç kaç kaç, bir baktım üstüme şu. Böyle 100 şeyle 100 kilometre üstüme geliyor.
<laughs> Abart. Hala bakıyor.
Böyle oldum bak, böyle <laughs> falan bayağı kötü oldum. Sırtım şu an kan ter.
Yalnız sana kafayı taktı yoldan beri.
Hala bakıyor. Ama avlu var. Avlu da bilmiyorum ki, bak şunun bakışlara bak.
Pek bana güven vermedi. Dost korku salıyor.
Sen de çok şey yapma bak, geliyor bak, bir şey yapıyor.
Dosta düşmanı.
Neredeyiz?
Evet, şu anda Saltukova'da havalimanına çok yakın Bayramoğlu çiftliğindeyiz.
Karşısındayız diyebiliriz.
Evet, havalimanının karşısında Bayramoğlu çiftliğindeyiz. Burada inanılmaz tatlı bir aileyle beraberiz. Gelin, kızlar, baba, herkes hep beraber hayvancılık yapıyorlar.
Aile işletmesi diyebiliriz.
Aile işletme, yani gerçek bir aile işletmesi. Bizim de çok özendiğimiz bir hikaye olacak. Biraz konuştuk videoya başlamadan önce. Biz böyle her şeyi Necip'le ikimiz yapıyoruz.
Aynen. <laughs>
Necip'in bir şeye ihtiyacı olduğunda ben yardım etmek zorunda kalıyorum. Ama burada her aile ferdinin bir görevi var. Hep beraber böyle ailecek hayvancılık yapıyorlar ve uzun yıllardır yapıyorlar. Burada gerçekten Çaycuma bölgesinde kendi aile işletmesi olarak ciddi sayıda kömüş, manda bakan da bir aile. Hem dedik ki Çaycuma'da yaşıyorken manda videosu çekmeden olmaz.
Çünkü Çaycuma'da manda yoğurdu özellikle tescilli bir ürün.
Evet, coğrafi işaretli bir ürün.
Çaycuma'da coğrafi işaretli. Buradan sadece Çaycuma manda yoğurdu almak için gelen birçok yerli turist olduğunu biliyoruz. Almanya'dan keza aynı şekilde. O yüzden hem bunu biraz irdeleyeceğiz hem de hiç manda çiftliğine gelmemiştik. Ve <laughs> davranışlarını gerçekten bilmiyoruz. Ben dedim ki ben girerim, herhangi bir sorun yok, giderim yanlarına. Gerçekten üzerime deli gibi koşan bir 500 kilo gördüm. O yüzden derinlemesine bakacağız.
Evet.
Neler yapılıyor bu çiftlikte? Çünkü sera var, tavuklar var, cins cins tavuklar var, besi danaları var, güzel tosunlar var. Ayrıca bu mandalarımız falan var. Hepsiyle ilgili bilgileri Eda abladan alıyor olacağız.
O zaman çok bekletmeden sizi hemen videoya geçelim. Bu video için inanılmaz heyecanlıyım. Kömüşleri böyle uzaktan hep görüyorduk ama gerçekten onlarla bakmak, kömüş hayvanlarıyla yaşamak nasıl bir şey? Birazdan hep beraber öğreneceğiz. Çünkü kalabalık olunca biri bir şey yapıyor, biri bir şey yapıyor.
Evet, ben mesela mandalar doğurunca ben mandaları sağıyorum.
Hı hı.
Eltim inekleri sağıyor. Biz öyle.
Tabii iş bölümü.
Evet.
Gel kızım gel, gel, gel. Gel. Gel, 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 toplan gel. Gel kızım gel, gel, toplan gel. Gel, gel, gel.
Bana bakışlarına bak.
Öncelikle Eda abla, seninle kameranın öncesinde tanıştık. Bize değerli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Önce seni biraz tanıyalım.
Ben Eda, 3 çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Saltukova'da oturuyorum. Kendim Kozluluyum. Buraya evlendim.
Sen de şehirden köye göçtün.
Evet.
O zaman çok aşık olmalısın.
Evet, eşimi severek evlendim.
<laughs> Sonra buraya geldin. Hiç hayvancılık yapmış mıydın peki daha önce?
Hayır, yapmadım. Hayvanları çok seviyordum ama. Biraz merak vardı hayvanlara karşı. Yani ineğimiz, öyle bir tavuğumuz, ineğimiz yoktu.
Ne kadar oldu evleneli?
20. Evet.
20 yıl önce Kozlu'dan Saltukova'ya gelin geldin.
Evet. Evet.
Hayvan bakmaya başladın. İlk başlarda zorlanmışsındır ama şu an çok <laughs> profesyonelsin.
İlk başlarda da zorlandım.
Benim
Hayvan sağmayı falan bilmediğim için biraz zorluk çektim.
Hı hı.
Bir iki ay. Ondan sonra alıştım. Hayvanlar bana alıştı. Ben onlara alıştım.
<laughs>
Mandalarla çok iyi anlaşıyorum. <laughs>
<laughs> Zaten benim canımı da kurtardı <laughs> orada.
Bir şey söyleyeceğim. Eda ablanın videonun başlığını buldum.
Ne?
Mandalara fısıldayan kadın.
<laughs>
Sen nereden geldin abla? Ben Yeniköy'den. Ha, buradan Arabalara giderken sağda köyler var ya orada.
Önemli değil sadece. Hele kaymağını.
Evet. Parmağın çok güzel olur, bembeyaz. Şimdi siz burada bu işi ailecek yapıyorsunuz.
Evet.
3 tane gelin olarak buradasınız.
Evet.
Nasıl bir iş bölümü var aranızda?
Ben mandaları sağıyorum. Bir tanemiz inekleri sağıyor. Bir tanemiz de evde yemek yapıyor.
Çok şanslısınız. Bunu video dışında da söyledim. Eda abla mandalarla çok iyi anlaştığı için mandaların sağım kısmı onda ve Eda abla inanılmaz dinliyor mandalar bu arada.
Çünkü benim elimde büyüdükleri için malak küçüklükten beri. O yüzden hep ben şey yaptığım için, uğraştığım için bana alıştılar.
Küçüğüne malak deniyor değil mi?
Evet. Malak diyorlar.
Camış diyorlar, kömüş diyorlar.
Camış. Evet, kömüş.
Dombay?
Dombay da kullanılmıyor burada.
Dombay diyor.
Bartın'dan.
Ama dombay diye de Türkiye'de biliniyormuş.
Evet.
Bize öyle söylüyor. Dombay diyorlar. Manda sütü çok kıymetli bir süt.
Evet. Yoğurdu da zaten ineğin yoğurduna hiç benzemiyor. Yiyenin bir daha yiyesi geliyor. <laughs>
Sizin mandalarınız yerli mandalar değil mi?
Evet, yerli. Veteriner tohumlamıyor. Biz kendi...
Zaten veteriner de ben tohumlamam demiş. Kömüşe dokunmam.
Korkuyor mu?
Evet. Biraz şey sert bir hayvanlar diye eline almadı.
<laughs> Bir soru da benden gelsin. İneğe bakmak mı kolay yoksa manda mı abla?
Aslında mandaya bakmak daha kolay. Eğer Sulak bir yerdeyseniz, yani otlayacak bir yerleri varsa aslında daha kolay mandaya bakmak.
Hı.
Hastalık bakımından daha sağlam.
Ama yoksa? He.
Çok hasta olmazlar öyle inek gibi. Narin değillerdir ama çok küçükken doğdukları zaman eğer sıcak ortamda olmaları lazım doğum ettikleri zaman. Ondan sonra zaten büyüdükleri zaman kurtarıyorlar kendini. Hiç hasta hasta olmazlar mesela. Şap mesela, şap hastalığı mandalara vurmaz.
Değil mi? İneklerle bir aradalar kendi.
İstisna, evet, istisna. İnekler daha fazla vuruyor. İnekler daha şey onlardan zayıf.
Burada kaç tane hayvan var toplam?
80.
80.
Mandalar 37, 40. 40 tane. Yarısı erkek, yarısı dişi, 40 tane toplam manda sayısı.
Kaç litre süt alıyorsunuz ortalama bir mandadan?
Bir mandadan 5-6 kilo süt alıyoruz.
Rasyonları nasıl? Ne veriyorsunuz? Ne yediriyorsunuz? Zaten mera hayvancılığı yapıyorsunuz.
Manda hiçbir şey seçmiyor. Her şeyi yiyor manda. Biz ineklerin daha yemediklerini kışın onların önüne döküyoruz. Onları da yiyorlar. İneklerin seçtiklerini.
Zaten mandalara şey diyorlar ya, ahırın çöpçüsü diye.
<laughs> Onları da yiyorlar. Her şeyi yiyorlar yani.
Hiçbir şey ziyan etmiyorlar ya.
Ziyan etmiyorlar. Evet, her şeyi. Dikenin yaprağını yerler.
<laughs> O zaman burada 80 hayvan için bayağı bir yem gideri var.
Her şeyi.
Kendiniz ekip biçim yapıyor musunuz?
Evet, yapıyoruz. Kendimiz mısır ekiyoruz. Kendi yoncamızı biçiyoruz.
Aha.
Onları veriyoruz. Dışarıdan hiçbir şey almıyoruz. Ama sadece yem alıyoruz. Onu da toptan alıyoruz. Tırla geliyor.
Ha, çuval yem diyorsunuz.
Evet, tırla geliyor toptan. Mandalara pek yem vermiyoruz. Besi yemi vermiyoruz onlara.
Gerek.
Yani pek, pek gerek olmuyor. Onlar pek beslenmeye zaten kendileri alıyorlar gereken gıdayı.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Besili duruyorlar zaten maşallah.
Besliler zaten dışarıda olduklarına rağmen.
Kışın geldiğimizde tüy döküyorlardı.
Evet, tüy döküyorlar.
Ben hatta bayağı korkmuştum ilk gördüğümde. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Böyle pembe pembe etleri görünüyor falan.
İlkbahardan yaza geçerken tüylerini döküyorlar. Ondan sonra tüyleri uzuyor. Buradan.
Kışlık tüylerini döküyorlar.
Evet, atıyorlar. Atıyorlar.
Yazlık tüyleri geliyor.
Evet.
Sonra kışa girerken de mi öyle oluyor?
Kışta dökmüyorlar pek. İlkbaharda döküyorlar. Daha çok, evet.
Sadece.
Daha çok.
Hepsini döküyorlar ama bildiğiniz kabak kalıyor yani.
Evet. Evet, kabak kalıyor.
<laughs>
En fazla da erkekler yapıyor bunu. Dişiler değil de.
Çıkan sütü ne yapıyorsunuz?
Manda sütünü yoğurt isteyenlere yoğurt yapıyoruz. Yoğurt istemeyenlere süt satıyoruz pazarlarda. En fazla insanlar da öyle istiyor. İnekle manda sütü karışık. Ama yoğurt isteyenlere sadece yoğurt yapıyoruz.
Yani sadece manda sütüyle isteyenlere manda sütlü sadece.
Evet. Evet, ayırıyoruz.
Sizden yoğurt almak istiyorum, manda yoğurdu. Nereden alacağım? Buraya mı gelmem gerek?
Evet, buraya geleceksiniz.
Zaten sizin şöyle bir avantajınız var. Siz havalimanının karşısında olduğunuz için burada gelip hem de yol kenarında gelip geçerken insanlar gelip alıyorlar herhalde.
Evet. Evet, alıyorlar. Ankara'ya, İstanbul'a gidenler, Almanya'ya gelenler Almanya'dan alıyorlar. Bilenler, bizi bilenler alıyor.
Aynen. Kaç tane pazara gidiyorsunuz?
Kilimli, Filyos, Çaycuma, Saltukova.
Kim gidiyor?
Kayınvalidem gidiyor.
O işe de o bakıyor.
O işe de o bakıyor.
<laughs> Abi, sistem çok iyi. Herkesin şey gibi burası gibi yani Bayramoğlu kendi içinde bir devlet. Bakanları var. Her görevi yapan bir kişi var ve o iş onda.
Evet.
İnanılmaz bir sistem ve kusursuz işliyor maşallah diyeyim.
Evet, dur bakalım, dur. Siz ne işe yarıyorsunuz bu çiftlikte?
Büyük babam bazen sılajların önünü süpürüyor, hayvanların önünü süpürüyor. Bazen de suları dolduruyor. Bazen hayvanların dışkılarını, gübrelerini çekiyoruz. Şu kapının oradaki yere atıyoruz.
Aha. İsimleriniz neydi?
Benim Furkan. Benim de Mehmet.
Vay, demek bu çiftlikte sizin de göreviniz bu.
Şu anda seranız var. Evet, seralarımız var. Oradaki ürünleri de pazarda satıyorsunuz değil mi?
Abla ben biber canavarıyım. Yiyebilirsin, yaşlı değil onlar.
Bundan daha yeşil, kırmızı güzel mantar. Ha, evet, onu çok seviyorum.
Köy domatesi mi?
Şunlar normal domates.
O kadar gittik, konuştuk. Beslenme, sağımlar yapıldı. Hala bak burada. Taktı bana kafayı ya.
Sana kafayı çok...
Aşık oldu.
<laughs>
Bak bu ilişki bana zarar veriyor artık.
Ya tamam, kömüşle kömüş olma ya.
<laughs> Ne diyorsun, bakar mısın?
<laughs> Kömüş mü?
He.
Yok ya.
Çok agresif gerçekten, sadece sahibini tanıyor.
Evet, bir de Eda abla mesela git diyor. Böyle hadi git diyor falan, gidiyor. Ama o Eda abla arkasını dönüyor. Necip'e bir kitleniyor. Buradan yani şeyden atlamaya kalktı ve gerçekten bir de şöyle bir hikaye anlattılar. Mesela vuruyormuş. Vurunca yere düşürüyor ya. Sonra bir de dönüyormuş, öldü mü diye bakıyormuş. Eğer hareket ediyorsan eğer bir daha vuruyormuş.
Hareket ediyorsan tekrar vuruyor. <laughs>
Yani ay kocacığım gidiyordu.
Ama bak gidiyor. Şu an bu hayvanlar meradaydılar. Tabii otladıkları yerde böyle su birikintisi yok ve mandaların da su birikintisi sevdiğini biliyoruz hepimiz. Şu an geldiler bunlar burada. Ahıra girmeden dışarıda, sağım olan da yok zaten şu anda. Sağım olmadığı için, evet hepsi gebe.
Hepsi gebe.
Sağım olmadığı için şu an böyle dışarıdalar. İsteyen suya girecek ama şöyle de bir şey var. Biz buradayız diye girmiyorlar. İnanılmaz karakteristik bir hayvanlar.
Yaz mevsiminde olduğumuz için hayvanları içeriye kapatmıyorlar, kapalı ahıra. Burada zaten etrafı kapalı merada duruyorlar. Şimdi ineklerin sağımı yapıldı. İnekler de şu an çıkıyorlar. Onlar da burada meraya geçiyorlar ve artık sabah tekrar otlayacakları meraya gidecekler.
Burada sistem güzel gerçekten. Gün boyu suya giremeyen mandalar geliyorlar buradaki yapay olarak yapılmış su birikintisine giriyorlar. Sağımı olan inekler şimdi sağıma girdi. Çıkıyorlar. Onlar da akşamı burada geçirecekler. Hava zaten çok sıcak ve onlar için sanırım en konforlusu bu. Şöyle benimki hala bakıyor. Diğerleri şurada otluyorlar. Suya giren yok. Normalde geldikleri gibi suya koşan, sıraya giren mandalar biz buradayız diye şu anda girmiyorlar. Bir ara girdiler. Sonra beni görüp tekrar hepsi canhıraş bir şekilde dışarı çıktı tekrar.
Manda videoları, manda hikayeleri dinlerken bundan çok bahsediyorlardı. Hani mandanın karakteristik özelliğinden, inatçılığından, işte insanla olan ilişkisinden. Yani bunu bu kadar canlı ve yakın bir şahidi olmak beni gerçekten çok şaşırttı. Çünkü bu kadarını beklemiyordum ben de.
Ben de.
İz var diye mi? Peki bu 20 yıl içerisinde hiç unutmadığın, böyle aklına gelen, ya şu gün de şöyle çok zordu ya.
Hayvan doğum ettiği zaman herhalde ya bir tane hayvanımız zor doğum etmişti. O zaman baytarı çağırmıştık. 5-6 kişi çektik, doğurtamadık hayvanı. Manda da eğer mala ölürse zaten sağmıyorsun.
Aa.
Sağmıyorsun. Hayatta dokunamazsın altına girip de.
Niye?
Mala yoksa.
Allah Allah.
Nasıl?
Sağdırmaz.
Sağarken normalde siz malak altında emiyor, siz öyle sağıyorsunuz.
Evet. Ama 3-4 ay öyle sağıyorum. Malak altında sağıyorum. Ondan sonra artık malakları ayırıyorum. Kendim emiyor. Ayırıyorum hemen. Ondan sonra sağıyorum.
Bir simental buzağı satmak kolay ama malak yavrusunu satmak istediğinizde bunun alıcısı var mı? Yok değil mi?
Yok, hayır. Yok.
Yok değil mi?
Yani mesela Çaycuma mandasıyla ünlü diyoruz ama öyle de bir şey piyasası yok.
Evet, yok. Alan yok. Pek. Kesime bile inek fiyatına gidiyor.
Değil mi?
Mesela tosun fiyatına gitmiyor kesime bile.
Şimdi burada da mandalar yayılıyorlar. O su birikintisi burada. Hala girmediler. Abla gece girerler mi akşam?
Akşam serinlikte pek girmiyorlar.
He.
Sabahleyin sıcakta.
Şimdi böyle dışarıdalar. Dışarıda geçirecekler. Hava da güzel. Ahırın gübresi şu kapıdan bu bölgeye atılıyor. Burası da traktörle, kepçeyle temizleniyor. Bizim de yapmak istediğimiz, <laughs> inşallah yapacağımız sistem bu.
Nedir ben bahçe yapamadım biliyor musun abla?
Neden?
Olmadı. Allah izin vermedi.
Canım dışarıda pek su olmayınca olmuyor ya.
Suladım da bizim hayvanlar ya, bizim biraz işler karışık da bu sefer yaptık, inat ettim.
He.
Düşersin böyle.
Kabak istiyorsanız kabak getireyim size. Bende bol bol kabak var.
Bizim de kabak yok nelerse.
<laughs> Geçerken getiririm ben
Olmuyor pek.
İşte pek olmaya bakamıyoruz bir şeyler bir şeyler.
size. Abla ben 10 tane falan yanlışlıkla kabak diktim. Hepsi oldu tohumda.
Evet, kadınlar şimdi mutfak, yiyecek, bahçe işlerine daldı.
Sonra onlarla
Ben de burada şeyleri göstereyim, tavukları.
veriyorum veriyorum bitmiyor, veriyorum veriyorum.
Burada Brahma tavuk ve horozları var. Brahma bizim de vardı. Burada da güzel tavuklar var. Burası böyle çok komplike. Her şeyin bir arada olduğu ve herkesin birbirine yardım ettiği güzel bir çiftlik aslında. Bayramoğlu, bak orada binanın üzerine de Bayramoğlu yazıyor. Şöyle bir zoom yapacağım. Hemen ahır burada, meraları burada. Ve ekip biçebiliyorlar. Bu çok güzel bir avantaj. Şimdi biz böyle çekim yapıyoruz ama arka taraftan çağırıyorlar. Masa kurmuşlar. Hani bir şeyler yiyelim diye. Dedik bizim de hayvanlarımız var. Köye gitmemiz lazım ama bırakmıyorlar tabii ki. Şimdi geçelim. Şeyda Nur gitti önden. Ben de gidiyorum.
Teyze sen ne şanslısın ya. Bulmuşsun 3 tane gelini.
O çok sever çekim. Evet.
Onlar üç tane benim kızım yani, gelin değil.
Tamam işte. 3 tane gelin kızını bulmuşsun. Hepsi bir iş yapıyor. Vallahi mükemmel. Allah nazar saklasın.
Teyze aramızda şimdi, aramızda. Haz etmediğini söyle.
<laughs> Arayı bozma.
He? Hadi hadi.
Üçü de aynı böyle.
Bak bak şimdi bize
Hiç aşağı yok.
Parmakların aynı değil ama.
<laughs>
Onlar aynı.
Peki en çok hangisi zorlandı hayvancılığa başlarken?
Aynen.
Hepsi aynı yani. Zorlanmadılar ki.
Ama Eda abla kömüş yani kraliçesi ya.
Aa, ben hep sarı koydum.
Evet.
Onu dinliyorlar bir tek. Başka kimseyi dinlemiyorlar mı?
Onlar gelsin bakmazlar hiç. Komşu aynı onu. Hepsi.
Valla kömüş bir tane Necip'i öldürecekti biliyor musun? Gidiyordu, şaka değil.
Teyze üstüme koştu ya. Vallahi.
Vallahi gidiyordu.
Bir de senin peşe düşseydi.
Ben hiç yanaşmadım zaten. Ben akıllıyımdır öyle konularda.
Aşure koyayım mısın?
Ben böyle her gün video çekmeye gelirim ama.
Siyekleri de çek. Siyekleri de çek.
Gel canım sen.
Sinekler de yok ya.
Yapacak bir şey yok.
Evet, her yerde.
Ya çok teşekkür ederiz.
Benim için yandı ben.
Zahmet ettiniz. Gerçekten çok sağ olun.
Bir tane git.
Gidin.
Evet, patron gitti. Patron Allah'a emanet ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar.
Değil mi?
Ben gidiyorum.
Alama mı gidiyor babaanne?
Görüş.
Kızıma gidiyorum.
Hadi siz de gidin lan.
Bacılı kızıma gidiyorum.
Siz de gidin lan. Yürü lan.
Yok.
Siz de getirin sandalyede oturun.
Aa.
<laughs> Evet, gün sonu böyle kalabalık olmak bana çok iyi
Gidin lan. Hala
Evet.
geldi. Ne diyorsun?
Lan 3 lira alakası.
Ya senin hayvanların var. Sen git ineklere bak, ben buradayım artık.
Vallahi biz her şeyi yapıyoruz. Gün sonunda Şeydanur'la oturuyoruz böyle. Yani çayı da beraber, yemeği de beraber. Burada bu ortam benim çok <laughs> hoşuma gitti böyle.
Sizi biz buraya alalım.
Her zaman böyle.
<laughs> Transfer.
Şurada ev var, şurada boş ev var,
Evet.
<laughs>
oturabilirsiniz.
3 tane gelini yanıma aldım. Mükemmel bir aile, çok güzel bir işletme. Şimdi bize çok güzel şeyler hazırlamış. Yemeklerden sorumlu olan Bakan abla.
Bakan.
<laughs> Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız biz buraya sık sık geleceğiz.
<laughs> Çünkü çok hoşumuza gitti.
<laughs> Hoşumuza gitti bu ortam. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Şimdi sağlıyoruz. Yani bu dönemde olanlar var. Bir de laktasyonun sonunda olanlar var. İkiye alacağız. Şimdi aynı zamana denk geldi.